Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yıllar sonra, haftalar sonra video atan Emre olarak karşınızdayım. Evet, yine 4-5 gün oldu video atmayalı. Bunlar bana bir gün sövecek diyorum ama ne zaman söveceksiniz onu tam tahmin edemiyorum. Normalde sizi sakinleştirmek için kolonya veriyordum ama maalesef kolonyamız da bitti. Ne vereceğim hiç bilmiyorum. Neyse, bugün kanalımızın en sevilen serilerinden olan Oha dersen kaybedersin Challenge'ın ahiret bölümünü çekiyoruz. Bu videoda oha dediğiniz yerleri yorumlara yazın. Benim de oha dediğim yerleri bulup yorumlara yazanların hepsine kalp atıyorum, haberiniz olsun. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, muhteşem bir tırnak kesme videosu ama bu takma tırnak kesme videosu sanırım. Yoksa bu şekilde birinin tırnağı kesilse canı çok yanardı, yani bağırırdı diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Bunun ne olduğunu hala kavrayamadım. Yani ne olduğunu anlamadığım bir şeyi kesiyor orada. Bilenler varsa bak şunları. Bunların ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazsın. Onlara da kalp atıyorum bak. Videoda bir şeyin ismini bilmiyorum ya ben. Onun ismini yazana da kalp atıyorum abi. Çünkü bunun adını bilmek gerçekten bir mucize. Bu nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Bak. Bizim yine muhteşem rahatlatıcı videolarımız. Hiç hata yapılmadan yapılan. Bir vazo yapıyor ama. Bu vazo... Bu ne lan? Bir şey diyeceğim, bu hamur yoğurma makinesi falan mı arkadaşlar? Çünkü bu o canlı olamazdı yani. Bak bu videolar da çok iyi oluyor ama ben oha demedim lan şu ana kadar, değil mi? Ha, demedim daha. Ha bu arada arkadaşlar, videoyu şu an izleyenler beni İnstagram hesabımdan bir takip eder misiniz? Bak beni İnstagram hesabımdan şu an takip et. Takip eden ilk 5 kişiye de cevap vereceğim lan hadi. Bak burada isimleriniz yazıyor. Takip eden ilk 5 kişiye cevap. Mesaj atın öyle yani. <laughs> Evet, şu ana kadar oha demeyerek bir çığır açtığımı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü genelde bu zamana kadar videolarda oha deyip kaybediyordum. Bilmiyorum, bugün bir şey var bende. Tam olarak ne olduğunu anlamadım. Bu arada saçlarımın da çok uzadığının farkındayım da kestireceğim. Zaten askere gideceğim oğlum Ekim'de ya. Özleyeceğiniz beni. Bu ne? <clears throat> Terzi videoları koymuşlar bir de. Yani kesim videoları da rahatlatacağım, o kadar çok değil. Mesela bu şu ses biraz sinirlendirdi beni. Bütün rahatlığımı bozdu ama olsun. Abi bunlar ne, siz ne yapıyorsunuz ya? Şu ekranı şöyle biraz çevireyim. Göremiyorum. Bak şu sesler rahatlatıyor. Yani görüntü de çok rahatlatıyor. Bu ne oğlum, mantı falan mı sardınız? Bu ne ya? Ya da kurabiye mi bastınız, anlamadım ki. Tuhaf tuhaf görüntüler var ya. Çoğunu da anlamıyorum nedense. Ne, ben çok konuştum ya. Ay karınca gidiyor. Karınca gidiyor abi. Sakın vurma onu.
Aa. Çivi içinde mi kaldı? Bu ne? Abi bir şey diyeceğim var ya. Bu hamur falan mı? Yani eğer hamur makinasıysa iğrendim şu an. Gerçekten eğer hamur makinasıysa o iğrendim. Ya başka bir şeyse bilmiyorum. Evet, yine en tatmin edici videolar. Allah'ım ben hala kaybetmedim lan challenge'ı. Dur bakalım, karşıma çok böyle inanılmaz bir şey çıkarsa o zaman kaybedeceğim. Hayırlısıyla çıkmaz inşallah. Bu challenge'ı kazanmak istiyorum çünkü artık. Ama siz oha dediğiniz yerleri yazın he. Öyle kaytarmak yok. Bir şey diyeceğim, onu çektikten sonra bir balık tuttun sandım da. Oha diyeceğim buna. Buna oha diyeceğim çünkü havai fişekler inanılmaz. Arkadaşlar bu havai fişekleri nerede bulabilirim? Kendimin düğünüm olursa bu havai fişeklerden almayı düşünüyorum. Çok güzeldi. Bu arada yok lan, evlenmiyorum, sakin olun da bir. <laughs> Düğünüm olursa inşallah diye. Belki bundan koyarım. Birinci oha mı dedim, artık oha diyecek bir şey kalmadı gibi görünüyor. Abimiz mermer kırmaya çalışıyor ki. Ana kırdı la. Ben şimdi böyle ana dediğimde de şaşırmış oluyor muyum? Neyse bunu saymayalım ya, biz oha dersen kaybedersin dedik yani. Hiç başka şeyleri karıştırmaya gerek yok. Burada şey, duvar kağıdı yapıyor sanırım abimiz. Ve gayet de güzel yapıyor işini. Bak abi eline dikkat et, bak öyle hızlıca yapılmaz o. Bak eline hiç dikkat etmiyor ya. Hızlıca hızlıca böyle çekiyor yani. Bir dalgınlığına gelir falan.
你看这次就不行了，哎。
Oy aman aman. Bu ne lan? Bir göstersene abi onu bir diktikten sonra, o ne iş? Fes falan mı o ne? <laughs> Oy bak bu çok güzel video olmuş. Bak inanılmaz rahatlatıcı bir video olmuş ve buna oha derim ben. Çünkü çok böyle şey. Baksana şuna bir bak, tekrar izleyelim o kısmı bir. Bak yamuk şeyi nasıl düzeltiyor ya. Şuradan başlayayım. Bak yamuk. Neydi bu? Balta. Balta mı lan? Yok balta değil oğlum, bu ne lan? <laughs> İsmini unuttum lan. <laughs> Çok güzel videoydu. Ben ona oha dedim abi. Ne olduğunu açıklayamadım ama oha ona. Bir hakkım kaldı. Umarım onu da harcamam.
Oy Allah'ım, çok tatmin edici videolar bunlar ya. Ya ben sanayide çalışmış bir insan olarak böyle şeyleri gördüm yani. Yaptım böyle şeyleri de. <laughs> Yine sanayiden örnek verdim. Mobilyacıda da çalıştım ben. Ben kaynakçılık da yaptım. Ben her şeyi yaptım <laughs> arkadaşlar. Bütün iş gelir elimden yani. Eğer mobilya dükkanı falan olan varsa beni işe alabilir. Bir güzel bir maaş karşılığında. 10.000 liraya çalışırım. <laughs> Abi onu bana çevirsene ya. Onu bana bir çevirsene. Bak zaten tatil de yapamadım bu yıl. Bana bir çevir ya şunu. Bir üstüme bir su gelsin şöyle bir rahatlayayım. Bak yine ya, bu videolar çok hoşuma gidiyor benim. Abi ama şimdi öyle vuruyorsun da Allah korusun şu bir sıçrar yüzüne falan bir şey olur ya, hiç biraz dikkat et ya, ama herhalde dikkat ediyordur, yüzünde falan şey vardır, kask falan. Canınız çok yanar ya öyle bir şeyin düştüğünü düşünseniz de kolunuza bacağınıza. Ne yapıyorsun abi? Niye kırıyorsun onları? Kırma sebebini şu ana kadar anlayamadım. Elindekinin sağlamlık testini falan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne? Dondurma falan mı yapıyorlar böyle? Bunun ne olduğunu anlamadım. Evet yine şey, neydi lan bunların ismi? La oğlum ben niye her şeyin ismini unutuyorum ya? Biliyorum normalde bunların ismini ama. Bir sessizlik çöktü ortama. Hayırdır? <laughs> Sessizlik çöktü. Bunlar ne? Uzaktan baktığım zaman bowling topuyla vurduğumuz şeylerin ismi neydi ya? Onlara benziyor. Abimiz çizim yapıyor şu an. Sesler çok rahatlatıcı. Güzel de bir çizim yaparsa güzel. Korece bir şey yazdı sanırım oraya. Bence Korece. Bu arada şu ana kadar bak abi, bak eline dikkat et, kurban oldum. Bak keseceksin atacaksın elin. Uf, sinirlendim. Çok hassasım arkadaşlar bu konuda. Dikkat etmeniz gerekiyor yani. Oy, bir şey diyeyim mi? <clears throat> Oha. Gitti. Gitti. Challenge kalmadı arkadaşlar maalesef. Oha dedik ve kaybettik çünkü makinanın güzelliğine bir bakar mısınız yani şurada. Şu makinanın çıkardığı şeye.
Ağacın dallarını atıyor ya ama belki içinde bir şey de olabilir onun. Çok güzel bir video değil miydi? Su ister misiniz bu arada? Şeyimiz, kolonyamız yok ama suyumuz var yani arkadaşlar. Mermer kırma videoları. Oğlum şunu var ya yanlışlıkla eline falan vurduğunu düşünsene ya. Uf ne acır canım. Benim bir kere öyle bir şey yapmışlığım da var zaten. Elim nasıl acımıştı böyle mosmor gezmiştim elim. Çok kötü bir şey. Ablamız da ayıcık yapıyor herhalde. İçini şeyle dolduruyor. Yünle dolduruyor aynen. Güzel. Çok da rahatlatıcı değil ama güzel. Burada da pantolonun üzerine desenler yapıyorlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.